Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım kamerayı. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Team Fortress iki videomuzun karşınızdayız. Şu an ses gelmiyor çünkü O B S'den şey ettim. Şimdi hemen küçük bir ayarla geçtik. Şimdi e, yazlıktaydım. Yazlığa gittik Selim Paşa'ya. O yüzden gelemedik. Sizden çok çok özür dilerim arkadaşlar. Bayağı bir video atamadık. Zaten sözümün yerinde pek şey demedim. Ama şimdi benim iki tane kanalım vardı. Şimdi birinde Roblox çekecektim. Roblox kapatıldı. Açılınca Roblox kitlesi çekmeyi düşünüyorum. Kanalın ya, At Kafası ve Berkay Akçay kanalları gibi mesela. Öyle düşünün arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen video hemen cicik şey dedim. Dur hemen temel oyun modlarına. Ha, bu sefer bayrak kapmacı olsun sadece. Yalnız sizden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Sık sık video atmaya çalışıyorum. İşlerim de oluyor, o da oluyor. Şimdi sizlerle birlikte hemen, bu arada bayağı yeni itemler geldi. Size tavsiye, Soldier'da ya disiplin cezasını kullanın yakın dövüş olarak. Ya da şey kullanın. Neydi onun adı ya? Ee, adı neydi bilmiyorum. Şimdi alabildiğince kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Sizin tavsiyelerinizle. Çünkü canınız çok sıkılıyor. İyi böyle kısa video çekmeyi düşünüyorum. Bir yerleşemedik ya. Şimdi hemen iki fortumuz yüklensin. Şuradan ben ekmek kemirem. Bazen böyle oluyor ya. Oluyor oluyor. Ah şükür.
Prepare to compete in thirty.
Ha, daha varmış.
In ten seconds.
Az kalsın ölüyorduk. Ha, az kalsın ölüyorduk.
Four, three, two, one.
Hemen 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 hemen. Ay ben burada olmayı hiç sevmiyorum ya. Hep sniper geliyor. Aa gel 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 gel. Tövbe estağfurullah. Şimdi hemen Sanırım birisi taret kuruyor. Eğer taret kuracaksa... Yok, kurmuyormuş. Ama olsun, ben şimdi şuraya bir teleporter atayım. Açılın, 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 açılın ya. Sonra şuraya bir tane dispenser atalım. Ardından sonra hemen eve dönelim. Oh be. Eve döndük. Aa. Aa. Tamam gel evladım, gel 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 gel. Şimdi hemencik geliyoruz. Taret kuracağız. Size tavsiyem engineer'sanız tareti buraya koymanızı tavsiye ediyorum. O taraftan bu taraftan görüyor. <coughs> Koyduk artık. Şimdi eve dönüyoruz tekrar.
We have secured the enemy intelligence.
Tekrar alıyoruz mamamızı. Dönüyoruz tekrar teleporterımıza. Döndük. Dispenser'ımızı geliştireceğiz. Dispenser olmazsa olmazıdır. Seviye iki yap sana. Hadi ya. Uz ya arada sırada bir kontrol edeceğim. Şimdi hemen bir kontrol yapayım arkadaşlar. Kaç dakika geçtiğini merak ediyorum şu anda. Arkadaşlar şu anda dört dakika geçmiş. Tamam. Şu anda dört dakika geçmiş. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Ben daha dururum. on dakika falan çekeceğiz. Arada sırada bakacağım. Hiç rahatsız olmayın. Hiç etmeyin. Taret. Taret. Oh yarasın. Oh yarasın. Daha teleporterımızı da şey etmedik.
We have taken the enemy intelligence.
Koyduk. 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 Size tavsiyem de bu euro etkisini alın. Gidip gelebiliyorsunuz ve ayrıca da teleport ve şey masrafları çok aza iniyor. Vergisiz teleport. İşte vergisiz teleport almanın faydaları.
We have got the enemy. We have taken the enemy intelligence.
Şimdi ben bunu hemen yapacağım. Ve hemen ava çıkacağım. Şimdi hemen ben buraya alayım. Şimdi cephanemiz dolu. Tamam, her şey çok güzel. Çünkü ikisi de şeyle çalışıyor. E, şu metaller var ya. Metallerle çalışıyor.
We have dropped the enemy intelligence. We have taken the enemy intelligence.
Şunu işte. Hadi bakalım.
We got him, we got him.
Aha.
Olmadı ya. Çok kötü oldu. Oha! Vay çakal. Çakalın da çakalı seni. Ha, bunda da evre etkisi var. Bari teleportumu kullansaydım ya. Aa, geliyor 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 geliyor. Koş eve, koş eve, koş koş. Hadi yavrum, hadi evladım. Hadi koş evladım. Koş evladım. Spy mısın test etmem lazım. Değil misin? <laughs> Aa!
Success. We have secured the enemy intelligence.
Allah çişim. Oo! Et, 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 et. Geliyorlar, almaya geliyorlar şu anda. Ettik ettik. Oy sen spy olup benim yerlerimi bozacaksın. Oy sen spy mi olacaksın? Spy mi spice? Oy sen spy mi olacaksın? Spy mi olacaksın sen? Onyom onyom yesinler yesinler. Şimdi benim hemen eve dönmem lazım ama hiç güvenmiyorum abi. Kesinlikle biri gelecek bozacak onu. Abi. Ne dedim ben? Ne dedim? Bu kadar basit bir şey ya.
We have taken the enemy intelligence.
Vay çakala bak. Am. Bir dakika ya.
We have brought the enemy intelligence.
Daha taret bunu mutasyona uğrattı. Bakın. Şimdi şurada ön lobu bulunuyor. Burada kıçı bulunuyor. Burada da kafası bulunuyor. Anlamadım ben işin işi. Neyse. Şimdi hemen eve gitmem lazım benim. Eve gideceğim. Taretimi koyacağım. Eve gideceğim. Taretimi koyacağım.
Teleporter coming right up.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop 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 hop. Spy mısın lan sen?
We have taken the
Aa, aman aman aman. Bir insan bunun olacağını nasıl bilebilir? Çok kolay ya.
Aha, aha biz kazandık. Biz kazandık. Onlar kaybetti. Koy hadi evladım koy. Hadi koy. Nasıl elli ya? Nasıl elli ya? Koyacaksın biz. Biz kazandık. Oh oh yandan. Oh oh yandan. Oh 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 yandan. Hadi dans edelim. Kazakistan. Ya da yok yok Filip. Olsun bir şey olmaz. Koskoca koskoca şeyden ancak bir tane skorum olmuş, puanım olmuş. Ve şimdi bir. Ne anladım ben bu işten ya? Dakikamız kaç olmuş ona bakalım. Dakikamız on dakika olmuş. Ee, devam edelim, devam edelim. Bir tanesine yetti ya. Yetti yetti. Niye yetmezsin ki? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Küçükken ben bunu hep yapardım. Hadi abicim, hadi çabuk yap. İki fort bayrak kapmaca. Ha benim nasıl en düşük şey puanım altmış iki olması gerekmiyor mu? Kırmızıyız o yeah. Sen de mi engineer'sın ulan? Ulan bak bana bak, benim dışında aero etkisi yapacaksan. Aa gel flip yapalım seni. Ne değişti şimdi? Ne değişti? Geliyorum geliyorum, hiç merak etme. Sana şifa dolusu özellikle bir tane kurşun getirttirdim evladım. Bak bu kurşun çok özel bir kurşun.
Competition begins in thirty seconds.
Hmm. Evet, evet. Aa, vurma bana, vurma bana, vurma bana, vurma bana, vurma bana. Spy! Terbiyesiz Spy. Aa!
Competition seconds.
Profil fotomu değiştirdim. Bakın alttayım. Hemen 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 kurun kurun acilen acilen. Şu anda taret, taret demişim ya. Şimdi benim acilen ama acilen şuraya bir teleport. Sonracıma da ayrıca da ben şimdi diyelim ki oraya ulaştım. Oraya ulaşırsam çok daha kolay olacak. Şimdi şuraya da hemen bir tane teleport. Aa! Evladım korktum. Ne yapıyorsun ya? Sen neyin peşindesin Allah aşkına? Hayır ya, aman aman.
The enemy has taken our intelligence.
Ya neden? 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 Dur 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 dur. Stop. Stop. Stop.
Neden? Sen kime vuruyorsun?
The enemy has dropped.
Oh canıma değsin. Allah razı olsun abicim sana. Allah razı olsun abicim. Sakın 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 benim yerime koymaya çalışma. Benim yerime kimse geçemez. Allah dispenser'ında yardımcı olsun. Geliyorum. Geldim. Şimdi hemen buraya bir tane taret kurmamız lazım. Şöyle. Şuraya bir tane taret kurduk.
Sentry going up.
Sonra ardından sonra şuraya bir tane dispenser koyacağım.
Erecting a dispenser.
Koyduk. Abicim ben sana böyle mi dedim ya?
I'm moving this. That will get him.
Heh bak buraya koyacağım. Ben bir birazcık çivi alayım, metal alayım. Sen mi yaptın lan onu? Metalim de yok, metalim de yok, metalim de yok. Abisi ben bir metal alıp geliyorum.
Our intelligence has returned to our base.
Takımın istihbaratı geri döndü. Oh şükür şükür. Allah razı olsun. Valla takımın istihbaratını ben koruyorum. Taretimizi güçlendirelim. Taretimizi, taretimizi takalım. Bana niye vuruyor taret? Aa! Herkesin benimle bir şeyi var, anlamıyorum. Oh Allah razı olsun sana abicim. Ben şu dispenser'da tamir eder misin? Dispenser, dispenser. Dispenser. Heh, Allah razı olsun. Şimdi hemencecik buraya geliyoruz. Oh Allah razı olsun abicim sana Allah razı olsun. Valla ne muradım varsa gör. Sen dispenser'ın seviyesi, ben de seninkini tahmin edeyim. Sessiz ortak. Ortağınım ben senin ortağın. Çivi bitti. Oh. İşte vergisiz taretimizin. Sakın sakın.
Teleporter down!
Ne, ne neden neden? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Aa!
I'm snapping my sentry.
Taretimi bozdu. Şey, şey, bakar mısınız?
İşte taretimizi belli et. Hayır sakın ama ya. Yeter ama. Oh. Oh yarasın. Oh yarasın. Vergisiz telefon. Bak şimdi sen şimdi buraya koruyacaksın. Gel buraya. Gel buraya. Aa! Bir de para babası taşıyor ya. Oh canıma değsin. Bak evladım her şeyi silahını kontrol edeceksin. Tamam mı? Hiç kimse bizim bezimize giremeyecek. Eğer savaşırsa. Eğer savaşın. Savaş diyorum ya. Eğer savaşı. Ya ne var savaşını geç ya. Geliyorum eve. Teleport kurmadım ama. Şimdi bu tamam şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Teleport, teleport, teleport. Ne yapacağı belli zaten. Ha. Bak yiyorsa gel. Oh. Herkes intikamını alıyor. Çok güzel. Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsunuz ama?
Alert. The enemy has taken our intelligence.
Dispenser down! Building the sentry.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Moralim bozuldu. Gözüme T F iki kaçtı. Neyse hepinize merhaba. Ay. Hepinize o zaman hadi Allah'a emanet.